Haftalık grup toplantımızın ülkemiz, milletimiz, demokrasimiz için hayırlara vesile olmuş.
AK Parti'nin verdiği teklifte milli güvenliğin ve ülke güvenliğinin getirdiği hallerde her türlü kurum ve kuruluşla, tüm örgüt ve oluşumlarla, kişilerle doğrudan ilişki kurulabilir deniliyor. Teklifle Cumhuriyet Savcılarının MİT mensuplarına ilişkin herhangi bir ihbar veya şikayet aldıklarında MİT'le temasa geçmeleri zorunlu hale getiriliyor. AK Parti'nin teklifinde isimsiz, imzasız, delil ve dayanakları gösterilmeyen ihbar ve şikayetlerin Cumhuriyet Savcılarınca işleme konulmayacağı belirtildi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Önce medya temsilcileri, ardından devlet.
MİT mensuplarına ilişkin belge ve bilgileri ele geçiren, bulunduran, kaydeden, bir başkasına veren veya yayan kişi ise üç yıldan yedi yıla kadar hapis cezası geliyor.
Haftalık grup toplantımızın ülkemiz, milletimiz, demokrasimiz için hayırlara vesile olmuş.
Önce medya temsilcileri, ardından devlet.